Getirmedi, abarttı, benim şöyle çeyizim var, böyle çeyizim var. Bekledik işte, gelenler bunlar.
E, kayınvalidem istemedi diyor.
Ay Dilara ay.
Yok canım, topu bana atıyor. Ben neden istemeyeyim? Kendi o kadar çeyiz getirdi. Utanınca da şimdi kayınvalidem o kadar diyor, istedi diyor. Hiç alakası yok.
Bu ne böyle?
Anne sen böyle bir şey nasıl söyleyebilirsin ya? Sen bana ne diyorsun? Gelip orada ne diyorsun? Bir de gelip burada ne diyorsun ya?
Ama şimdi az çeyiz ge- az çeyiz gelince utanma diye öyle söyledim ben.
Sen kendinde misin? İyi de
Ay.
Ne deseydi?
sen bana daha ben çeyizimi getirmeden önce bu kadar yeter boş ver getirme. Evimiz zaten küçük, nereye koyacaksın bunları demedin mi?
Sen getireyim mi getirmeyeyim deyince dedim herhalde fazla çeyizi yok. Olanı getirsin diye, getirir diye düşündüm.
Bak benim dediğime geliyor.
Ay inanmıyorum ya, ben hiçbir şey diyemiyor, diyemiyorum ya, ben delireceğim şimdi ya.
Sen erkenden çeyizini yapacaktın.
Ben senin evine var ya beş kamyon da çeyiz dökerdim.
E getirseydin ben de o kadar getirdin diye bir daha diyebilir miyim artık geri kalanını da getir. Dedim herhalde devamı yok.
Sen çeyizden mi anlıyorsun? Sana şiş göstersem demir çubuk sanarsın.
Olur mu canım, bizim zamanımızda da çeyizler dünya kadar çeyiz geliyordu.
Ne demek olur mu? Hayret bir şey ya.
Anne biz o kadar küçük eve ne yapacağız o kadar çeyizi? Ne gerek var yani bu kadar şeye?
Canım adettendir gelir, ev küçük büyük.
E adet diye o zaman dolduralım evi. Biz oturacak yer bulamayacağız yani küçücük evde.
Gelinin şanıdır o, bir köşeye kaldırırdınız onu.
E sen de bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun. Ne dediğin belli değil ki senin de ya.
E canım ben o utanmasın diye öyle dedim. Dedim herhalde çeyizi bu kadar.
Ya neyse, bir yandan da Saffet anne aslında iyimser yaklaşmış. Hani herhalde üzülmesin diye, üzülmesin diye benim gelinimin bu kadar deyip ben de bununla, bununla
Mahcup etmek istemedim.
Yani sen benim çeyizime bu kadar laf ediyorsun ama sen bana bir düğün yapamadın, ben sana düğün gibi kına gecesi yaptım.
memnunum dedi. Aa.